Aa! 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 Emir, Emir, Emir!
Steve, neden bağırıyorsun? Ne oldu?
Bir sorunumuz var. Bizim evimize Ender Dragon saldırdı.
Ender Dragon mu? Nereden çıkardın bunu?
Gel, sana kanıtlayacağım.
<laughs> Yavaş ol Steve.
Bak, bak, gördün mü?
İlginç.
Sana demiştim, bak, bak, bu Ender Dragon. <laughs> Bak demiştim. Ha.
Evet Steve, haklıydın.
Emir, peki ne yapacağız?
Merak etme Steve, bir fikrim var. Ejderhayı yem sayesinde yeneceğiz. Hadi eve gidelim.
İyiymiş. Hey, Emir, beni bekle.
Bize lazım olan şeyler ip ve yem.
Emir, yemleri getir. Gidip ikinci yemi bağlayalım. Emir, tavuğu burada bağlayacağım. Hazır.
Tavşanı bağladım Steve. Şimdi diğerine geçelim. Steve, mutfaktayım.
Geldim bile.
Sağ ol Steve. Yemleri bütün eve bağladık.
Şimdi ejderhayı yakalayabiliriz.
Ama önce silah almamız gerekiyor.
Steve, sen bir yerde ejderha görüyor musun?
Hayır, ama yine de dikkatli olmalıyız.
Steve, bunu sen de duydun mu?
Bu kesin Ender Dragon.
Yeme gidelim.
Olamaz, geç kaldık.
Bir şey olmaz. İki tane yemimiz daha var. Steve, sen mutfağa git, ben de banyoya bakayım.
Tamam.
Tavşana çok yazık oldu. Acaba Steve'in orada her şey yolunda mı? Gidip bakayım.
Olamaz, ejderha buraya da gelmiş.
Hadi son yeme gidelim. Steve, gördün mü? Ender Dragon. Saldıralım. Aa! Evet Steve, kazandık. Ejderha korktu ve ışınlandı.
Evet, bir de domuzu kurtardık. <laughs>
Evet, kazandık. Ve umarım bir daha buraya gelmez. <laughs>